Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün BTS Butter'ın Megan Thee Stallion The Feat and Special Performance Video izleyeceğiz. <laughs> Bakalım abi nasıl olmuş. Dance Line, direkt Dance Line'ların yaptığı bir konsept olacak. JK var. Bir adet J-Hope var. Bir adet de Jimin Sama var. Niye? Dance Line'da bilmiyorum. Taeyong falan niye girmiyor? Tam böyle detaylarını falan bilmiyorum. Niye olmuyor Dance Line'larına falan. Ya bilmiyorum, hani onlar yapmıştır hani Dance Line. Hani o da Dance Line ama da olmasa yine o Dance Line olacak gibi bir şey herhalde sanırım. Olmasa o da Dance Line falan, anlatabiliyor muyum? <laughs> Neyse boş yapmayalım, geçelim. Performansın keyfine varalım. Let's go. Smooth line. Oo, dur lan. Bu ne oğlum? Bir dakika, niye bir dakika bu? Bir dakikalık mı? Valla hayal kırıklığına uğradım lan. Niye öyle oldu? Niye öyle hissettim bilmiyorum. <laughs> Hayır. Vallahi olsun, tamam, neyse, bir dakika bir dakikadır. Reis 15 saniye 30 saniye kaldı zaten kanka. <coughs> J-Hope yapma kardeşim, böyle hareketler yemin ediyorum var ya, kalbime inecek ya. Bak 7 senedir seninle çıktığından beri seninle bir husumetimiz var. Bir göz göze geliyoruz ama <laughs> ne saçmalıyorum lan.
So smooth like the car I ride. Even your best party planner couldn't catch this vibe. Big boss, and I make a hater stay on their job. And I be on these girls' necks like the back of they bobs. Houston's finest in the room with bosses. Make them all get ratchet in they suits and blouses. I remember writing flows in my room in college. Now I need global entry to the shows I'm rocking. Smooth like cocoa butter, my drip more than a puddle. They know that I'm the way. Take over every summer. They must be giving Stevie if they ever had to wonder. Cause every beat I get on get turned into Hubba Bubba.
<laughs> I'm here, I'm here. <laughs> Oğlum Jimin çok kitledi lan beni. Ne kadar çok saç falan uzamış. Çok etkileyici bir gösteri değil miydi? Yemin ediyorum var ya, nutkum tutuldu he. Bir dakika, tekrar izliyoruz. Çok hızlı oldu.
So smooth like the car I ride. Even your best party planner
Oo, çok iyi ya buralar. Oğlum manyak yapmışlar. Bacak hareketleri falan mükemmel bu arada.
couldn't catch this vibe.
Bam şu falan hareketler de bayağı diyor bu.
Big boss, and I make a hater stay on
Ve body shaming ne lan? Body rolleri çok iyi değil mi bu arada?
their job, and I be on these girls' necks like the back of they bobs.
Uf. <laughs> Hareketlere bak.
Houston's finest in the room
Koca gözlü Jimin. <laughs> Hep yapıyor zaten. Gözlerini falan gibi açıyor ya. Göstermeye çalışıyor ya gözlerini.
with bosses.
Hatta bir tane programında Taemin'le falan beraber yapıyorlardı. <laughs> Bayağı bir gülüyorlar. Çok komikti ya.
Make them all get ratchet in they suits and blouses.
JK'nin bu saçları da ya kısaltmış falan ama güzel durmuş bence bu arada burada bu şekilde.
Remember writing flows in my room in college. Now I need global entry to the shows I'm rocking. Smooth
<laughs> Dilini nasıl çıkartıyor? Deli.
I remember writing flows in my room in college. Now I need global entry to the shows I'm rocking.
Başkası dilini çıkartıyor mu?
Smooth like
Hepsi çıkartıyor. <laughs> Deliler ya.
butter, my drip more than a puddle. They know that I'm the way. Take over every summer.
Hey!
They must be giving Stevie if they ever had to wonder.
Oha.
Cause every beat I get on get turned into Hubba Bubba.
<laughs> Çok tatlılar lan. Vallahi çok tatlılar. Niye böyle oldu? I like the moonlight. Megan abla iyi para vermiş buna. <laughs> Megan abla iyi anlaşmış. Megan ablayla iyi anlaşmışlar abi, belli oldu. <laughs> Neyse abi, videonun sonuna gelelim. Çok uzun bir videoydu. <laughs> Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.